Şimdi Hazreti İsa koşar adım çarşıda gidiyormuş. Birisi ya niye böyle koştura koştura gidiyorsun? Ne oluyor filan demiş. Arkamdan bir ahmak geliyor demiş. Şimdi dolayısıyla ahmaklığa yapılacak eleştirinin sınırı yoktur. İbda mimarın ifadesiyle ahmaklıkla müminlik bağdaşmaz. Şimdi sen nasıl bir havadaydın? Ehl-i sünnet sensin, Osmanlı sensin, gücümüz var, İstanbul'u fethettik filan. Yahudi ile de biz baş ederiz. Şimdi gözün kör mü senin? Görmüyor musun? Bütün Sünni dünya İsrail'in müttefiki. Bütün ehli sünnet dediğin dünya Amerika'nın müttefiki. Sen NATO üyesisin. Anlatabildim mi? Avrupa Birliği'nin müttefikisin. Amerika'nın stratejik ortağısın. İsrail'le hala ilişkilerin devam ediyor. Ama hiç aklına gelmeyen, hayal bile etmediğin bir şey, düşman olduğun Şiilik İsrail'e saldırıyor. Niye böyle bir şapkanı al önüne düşünsene. Nasıl oldu bu ya filan desene. Hani fikir, hani düşünce, hani ideoloji? Biz İslam'ı muhatap anlayış deyince arkanı dönüyordun. İşte bak buralarda lazım İslam muhatap anlayış. İslam muhatap anlayış basiret demek, feraset demek. Burada lazım. Alışkanlıklarla, kendi alışkanlığını din gibi dayatarak, ideoloji gibi dayatarak mücadele olmaz. Düşün, ya biz böyle hayal ediyorduk ama tam tersi oldu. Senin sünnilik dediğin selefiliği sünnilik diye dayatıyorsun. Değil mi? Dini içten yıkan kafir diyor Abdülhakim Arvasi Hazretleri. İslam'ın materyalistleri diyor. Sen şimdi bunun etkisinde kalmışsın ve aynı adamlar, işin garibi. 80'li yıllarda da İran'ın etkisinde hareket ediyorlardı. Şimdi burada bir baksana, gözünü aç. Ya biz böyle düşündük ama Şiilik böyle bir pozisyona geldi. Benim bahsettiğim Sünnilik neydi o zaman? Sen Yeşil Kuşak projesinin, Amerika'nın Rusya'yı kuşatma projesi olan Yeşil Kuşak projesinin dışına çıkabilmiş değilsin daha. O projenin dışında Şiilik kaldı. İran. Anlatabildim mi? Sen daha Amerika kurdurduğu komünizmle mücadele derneklerinin vizyonu dışına çıkabilmiş bir İslamcılık değilsin. Üstadı ıskaladın. Mirza Beyoğlu'nu ıskaladın. Anlatabildim mi? Onun ortaya koyduğu aksiyon teorisini ıskaladın. O aksiyon teorisine vücut veren fikri, İslam muhatap anlayışı ıskaladın. Şimdi de iyot gibi açıkta kaldın. Ve İran'ı karşı olacağım diye İsrail'in müttefikisin. Farkında değil mi bunun? Sizin camia, senin bahsettiğin camia. Bunun farkında değil mi? Değilse ahmak. Bunu da bu aşamada tarihin geldiği, şu aşamada zamanın en daralmış anında bizim bunu söylememiz lazım. Geçen şeyimizde söyledik. Yani İslamcılık da bitmiştir. Ben Müslümanım diyerek İslamcılık olmaz, Türk'üm diyerek de milliyetçilik olmuyor.
Anlatabildim mi? Hepsi muhteva ile alakalı. İçi doldurulacak ki biz bahsedilen bu kavramların muhtevasına bakıyoruz. Sen daha en ufak şeylerde <laughs> yani hadiseler karşısındaki tavrın senin fikri muhtevanı ele veriyor.
Muhtevan ortaya çıkıyor.
Yani İsrail-İran karşısında İran'a laf söyleyen adamın ideolojik muhtevasını tartışmaya bile gerek yok aslında. Rahmetli Cevat Ülger'in kumandanın bahsettiği olayı biliyorsun. Saint Pierre'le Selimiye'nin iki tane fotoğrafını gösteriyor. Karşı taraf hangisi güzel diye. Çoğu kişi Saint Pierre'i seçiyor. Her seçene de senden iman gitmiş diyor. Senden kaymış.
Sen hapı yutmuşsun diyor.
Değil mi? Ha, yani hiçbir hassasiyet, hiçbir taahhüz, hiçbir feraset, hiçbir basiret şeyi kalmamış adamda. Buna ahmak demeyeceğiz, ne diyeceğiz biz?